Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde Euro Truck Simulator iki serimizin yedinci bölümünü çekeceğiz. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, en sonki bölümümüzde ağır yük teslimatı yapmıştık. Ben bir tane iş aldım. Serbest iş. Şöyle bir tane araba taşıyoruz. Araba yükü. Evet, şimdi gelecek. Daha bayağı bir yolumuz var arkadaşlar. Şöyle bir yola başlayalım bakalım. Evet, şöyle Scania tırımızla yola devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı e, ve e, yorum yapmayı da unutmayın. Halen kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Güzel güçlü tırlar seviyorum ya. Böyle Scania gibi, Mercedes-Benz gibi. Oo, burada ne olmuş ya? Biz biraz kural ihlali yapacağız ama olsun. Her zaman yaptığımız şeyler. Tabii ki oyunda sadece. Devam edelim. Daha iki bin beş yüz kilometremiz var. var. Ben biraz oyun dışında, video dışında oynadım ama daha çok. Hız sınırı doksan, biz yüz, yüzde yüz yirmi ile düz yolda hiç yavaş gitmiyorum. Bayağı hızlı gidiyorum ki hızlı hızlı bitsin. yüz elli yedi e, bin euroluk bir şeyimiz var. Teslimatımız. Araba taşıyoruz. Dediğim gibi. Hatta ağırlığını da söyleyeyim. sekiz tonluk bir ağırlık var üzerinde. Şu anda yüz otuzda gidiyorum. Bayağı uzun zamandan beridir de video çekemiyorum ama bu yüzden dolayı özür dilerim. Aynı gaz devam. iki bin beş yüz kilometre. Bayağı fazla.
Tırlar çok kolay savruluyor ya. Anlamadım. Yollar düz olduğu için basayım, sıkıntı yok. Aynen. Şu anda yüz otuzu da geçti. Tırla da araba sollamak ne bileyim ya. Biraz garip geliyor. Hop, hop, hop. Hızı iyidir de bizimki de, biz de iyice işin cıvıklığına vuruyor. Tırla bu kadar hızlı yapılmaz. Mümkün değil. Hop. Her an devrilecekmiş gibi hissediyorum. İyi, üç şerit oldu yolu. Şöyle çek çek çek. Önümde durma. İki şerit abi. Oo, burası ne? Şuradan bir uçtuğumu düşünürsen ileride beni yavaşlatacak bir yer var. Gazı kestim. Birazcık yavaşladım. Hatta rötarları da aç.
Bas gazı. Güzel. Kaza yapmadan. Uf. Ay benim ağzıma. Biraz zarar verdik durduk yere ya. Arkadaş. Şoma ağzı olur. Bas bas bas. Tekrardan hızlanmamız gerekiyor. Uf. Ay güzel. En yakındaki servise gidelim. Yani geliyor. Yolumun üzerinde. Ama tamir yeri yok. Evet. Arkadaşlar ben şu aracı bir tamir ettirip geliyorum. Evet arkadaşlar, en yakındaki servise geldim. Aracı tamir ettirdim. Devam ediyoruz. Demek ki hız hiçbir şey değil. Bir kere daha kamu spotu vermiş oluyoruz. Aracı tamir ettirdikten sonra birazcık daha ben ilerledim yolda. bin sekiz yüz kilometre falan kaldı. Bazı yerlerde keserek e, bu teslimatı bu bölüm yapmayı düşünüyorum. bin sekiz yüz kilometrenin hepsini bir bölümde gidersek bölüm bir saat olur. Ben yine arada keser keser bu teslimatı bu bölümün sonunda yapmış oluruz arkadaşlar.
Böylelikle de bölümümüzü bitirmiş olduk. Ama devam ediyoruz şimdi. Daha bin sekiz yüz kilometremiz var. Yolumuz çok. Orada önüme şey çıktı. Bunun adı ne oluyor? Dönel kavşak çıktı. Ağaca çarptı. Hiç iyi olmadı. Biraz yavaşlayalım. Şurası çok tehlikeli. Burayı niye böyle yapmışlar hiç anlamadım ama. Düz yapın yani değil. Neyse. Dönemez şey. Arkadaşlar videoyu halen beğenmediyseniz beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. İzlediğinizi, beğendiğinizi göstermek için beğen tuşuna basarsanız ve e, kanalımızda takip alırsanız evet, çift şerit oldu yollar. Arkadaşlar bu böyle bitmeyecek. Ben bir yüz kilometremiz kalana kadar tek başıma devam edeyim. Bu arada sağlama da yapıyoruz. O zaman yüz kilometre kaldığında görüşürüz.
Evet arkadaşlar, daha iki yüz kilometremiz var ve ben geri döndüm. Devam edelim, şunu bir bitirelim arkadaşlar. Teslimat görevimizi yapalım da paramızı alalım. Devam devam devam. Bu arada sürekli paralı yollardan geçiriyorlar. Sürekli sömürüyorlar. Oy. Uf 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 uf. Bak Scania beğendim şey. Böyle bir fren sistemi olamaz. Fren sistemini beğendim. Evet, devam edebiliriz. Paralı yollarda. Lan oğlum manyak mısın? Geri zekalı. Yol üstünlüğü ben de ha normalde. Bu bilgisayarlar da geri zekalı. Sinir etti beni. Ya beni bir sal ya. Önümden bir çekil. Uf. Doğru yerden gidiyorum. Zaten yüzde otuz dokuz yüke hasar verdim. Arabalar daha sıfır pert etti. Parasını bizden kesecek adamlar.
Bas bas bas, yüz elli kilometremiz kaldı. Otobandayız. yüz otuza vursak da bir şey olmaz. Hadi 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 hadi. Yine bir makas işlemi uygulayalım. Bunlar da tır mı ya? Tır diye geçiniyor bunlar. Bak işte adam yanlış yaptı. Çekil lan önüme. Bak adam seni geçeriz. Beni sinir etme. Araba normal yani, o kadar da değil. Arkasında yük yok, bir şey yok. Böyle adam olacaksın işte. Yol vereceğim. Bir tane korun görün. Haydi haydi. Uuu. Ananı derdini. Uf. Vallahi görmedim. Lan ne vuruyorsun? Babacım sen ilerlemeyeceksin. Ben yer alayım. İşim gücüm var benim. Yürü. Ulan durduk yer arabaya hasar verdik ya. otuz dokuz kırk dokuz oldu. Yarı yarıya paramızı kesecekler.
Ama o detaylar güzel detaylar. Polisin yolu kesmesi, orada bir çalışmanın olması falan güzel detaylar. Yeni sürümlerde daha yeni şeyler getireceklerini söylüyorlar. İlk çıktığı zamanlarda da oynamıştım ben E T S'yi. Bayağı değiştirdiler oyunu ya. Öyle az uz bir değişim gerçekleştirilmedi bu oyunda. Bayağı bir gelişim kat edildi yani. Biz sağ taraftan gideceğiz. Böyle yavaş yavaş. otuz kilometremiz kaldı. beş dakikaya, hatta üç dakikaya oradayız. Belki o kadar bile sürmeyebilir. Ama yavaşlayalım çünkü şu tır da galiba oraya dönecek. Uf. Buralarla ilgili bir sorunum yok. Araba çalış. Yarı yolda bırakma bizi yani. Şuraya kadar getirdim. Evet, gişelerden bir geçiş daha yapacağız. Yavaşla. Şöyle sağ taraftan hoppala. Güzel. Beklemeden geçtik. Adam gelmeden biz geçeriz. Aman diyeyim, şu göbekte dikkatli olalım. Uf. Yalnız A B S'si iyi bu arada. Fren sistemleri güçlü yani.
Bu adamlar bize nereyi dolandıracak? Galiba şu abi de teslimat yapmaya gidiyor. <laughs> Bir yanda fren çekiyor. Yolumuzun üstündeyken şeye uğrayalım. Bir daha uğraşmayalım. Iveco galerisi keşfedildi. Şöyle bir U çek. Hoppala. Tamiri yap. Buraya da hep göbek koymuşlar. Neyse. Bak, yine bir göbek. Şöyle döndük. Tam gaz ileri. Selamünaleyküm. Nereye teslim edilecek babuş? Oraya teslim edelim. Arabayı yeni yaptık.
Birileri adım. Dört tekerliğe seviyorum. Havamız yetmedi. Hadi. Tedbirsiz. Hasar cezası. Zaten maliyet kaç? Ne? İşin ücreti yüz elli yedi milyarda. Zaten biz yüz yirmi iki bin şey ödedik. Ceza ödedik. Bu ne? Ben hiçbir şey anlamadım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim yavaş yavaş. Ee, videomuzun da bir teslimatı yapmış olduk sizlerle. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, halen kanala abone, abone değilseniz abone olmayı, e, yorum yapmayı unutmuyorsunuz ve arkadaşlarınıza da göndermeyi, paylaşmayı da eksik etmeyin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.